Ulan babamın saatleri de hiç eksilmiyor anasını satayım. Her zaman çoğalıyor.
Ay Yiğit, onlar babanın saatleri değil mi?
Evet, evet anne, sadece bakıyordum ya.
Oğlum bak, baban şu an uyuyor. O saatleri yerinde görmesin, seni öldürür ha.
Yok yok anne ya, bir şey yapmıyorum, sadece bakıyordum.
Hızlı bak, tamam mı? Baban gelmesin. Yerine koy hemen.
Ya Suhan, ben işe gideceğim de benim saatim nerede ya? Bütün saatlerimi bulamıyorum.
Nasıl yani? Yiğit yerine koymamış mı saatlerini?
Yiğit mi? Yiğit benim saatlerimi mi aldı?
Aşkım vallahi Yiğit en son sayıyordu saatlerini. Saydıktan sonra yerine koyacağım dedi. Koymamış mı?
Allah senin cezanı vermesin. O çocuğa saat verilir mi?
Ne oldu baba, niye bağırıyorsun ya?
Oğlum babanın saatleri nerede?
Oğlum çabuk benim saatlerimi getir. Vallahi seni bu odadan çıkarmam, kemerle döverim.
Saatlerim mi? Şey baba, saatlerin nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Saatlerimin nerede olduğunu bilmiyorum ama. Bak Yiğit bak. Sen beni kalpten öldür. Saatlerimi getir.
Tamam tamam baba, sana bir şey olmasın ya. Saatlerini geri odaya koydum.
Tamam, yerine koyduysan iyi. Ben saatlerimi almaya gidiyorum.
Ulan daha yeni ölmüyor muydu bu?
Ulan baba sen ne yalancı adamsın ya.